Sonunda beklediğim o telefon geldi. Herkesin kafasının karışık olduğu, işte iPhone 16 Pro Max mi alsam, iPhone 17 Pro mu alsam yoksa iPhone 17 mi alsam dediği o telefonu birlikte bugün inceleyeceğiz. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Evet, videonun başında söyledik. Bugün iPhone 17'yi kutusundan çıkaracağız. Beni heyecanlandıran bir telefon oldu. Kanalımda yaklaşık olarak 6 yıldan beri falan işte iPhone 11 Pro Max, 12 Pro Max, 13 Pro, 14 Pro, hep yani Pro ve Pro Max modellerini inceledim. Ya düz modellerde sanki bir eksiklik vardı ama 17 ile birlikte bu eksiklikler giderilmiş. Artık o ara kullanıcı, yani birkaç ufak detay var, bunları zaten konuşacağız. Onlara hitap eden mükemmel bir telefon olmuş. Bugün birlikte açacağız, detaylarından bahsedeceğiz. Kimler almalı, kimler almamalı ya da iPhone 17'yi neden tercih etmelisiniz, bunları konuşacağız. Yanında da şöyle güzel bir kılıfımız var. Bu kılıfı da takacağız, kurulumlarımızı yapacağız, kamera testlerini yapacağız, oyun testi vesaire de yaparız. Fazla böyle şey testine girmeyeceğiz, işte performans testine zaten bilen biliyor. iPhone'un bütün serileri çatır çatır uçuyor, <laughs> ilerliyor. Evet, fazla laf uzatmayalım. Şimdi gelin şu arkadaşı kutusundan çıkaralım. Evet, çok güzel bir mavisi. Burada da bir kabartmamız var. Oo, ele de geliyor. Yan tarafta şöyle göstereyim. Aynı renkte iPhone detayları. Burada elmamız var. Şimdi şöyle e-mailimizi kapatarak kutuyu açıyoruz. Terapi. Vallahi terapi. Şöyle. Hoppa. Çok güzel renk. Bayıldım. Bayıldım. Evet, iPhone 16 ile tasarımı aynı diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman çıkıntılı iki tane telefonumuz var. Ana kameramız ve ultra geniş kameramız ile birlikte geliyor. Telefoto kameramız yok. Pro serisinde, Pro ailesinde bir de artı telefoto kameramız var. Direkt arkadayken devam edeyim. Pro serisinde lidar sensörümüz var. Burada lidar sensörümüz yok. Şöyle göstereyim. Eğer ki Pro serisini alırsanız gördüğünüz gibi bir lidar sensörümüz var. Kamera dizilimimiz bu şekilde ve bir tane de telefoto kameramız ile birlikte geliyor. Yan kısımda ses açma kısmı, eylem butonumuz, sim girişimiz, alt kısımda Type-C girişimiz, hoparlörümüz, mikrofonumuz, yan kısımda ise açma kapama düğmemiz ve kamera kontrol tuşumuz bulunuyor. Yani bildiğiniz 17 Pro'da ne varsa sadece kamera eksik ve lidar eksik tasarım olarak. Tabi özellik olarak da çipte bir geliştirmemiz var. Pro'da Pro serisi çip var. Bunda ise düz olanı var. Artık 120 Hz'le birlikte geliyor. Beni en çok heyecanlandıran kısımlardan biri bu oldu. Yani 15 ve 16 serisinde sıfır bir telefon alıyorsunuz ama hala 60 Hz'te. Burada 120 Hz'e geliştirilerek çok güzel olmuş. Bir önceki versiyona göre ekran büyümüş. 6.1'de 6.3 olmuş. 0.2'lik bir büyüme var. Ekran gövde oranı da genişlemiş. 16 serisinde %85'lik bir ekran gövde oranı varken burada %90.2 olması gerekiyor ya 2'ye 3. Bir ekran gövde oranımız var. Yani ekran gövdeye çok yakın, yani incecik bir çizgi olarak görüyorsunuz yandaki siyahlıkları. Ama şimdi terapiye devam edelim. Oh oh. Bunu da böyle içine koyalım. Örgülü bir kablomuz geliyor. Sim iğnemiz ve Type-C'den Type-C'ye örgülü 1 metrelik kablomuz ile birlikte geliyor. Kutu detayımız bu kadar. Bir de kılıfımızı da açalım ya. Değil mi? Geldik. Böyle kılıfı açıyorum. İnanılmaz bir uyum olacak bu maviyle. İçerisinden kılıfın böyle kitapçıklar var. Şöyle iç kısmını göstermek istiyorum. Kadifemsi kaymaz bir yapısı var. Ve MagSafe'i de zaten burada görüyorsunuz. Bu şekilde oldu. Gayet de güzel olduğunu söyleyebilirim. Böyle şöyle göstereyim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Gücü veriyorum. Beraber birlikte elmamızı görelim. Elmamız geldi. Cihaz açılacak. Ben kurulumlarını yapacağım. Daha sonradan sizlerden müsaade isteyeceğim. Birazcık deneyimleyeceğim. İçerisine sim kartımı takıp kullanacağım. Daha sonradan burada teknik özellikleri, kamera performansını, işte kamerasını test edeceğiz. Üzerinde konuşacağız. Konuşacak çok şey var. Bu telefon almak isteyenler ama arada kalanlar, işte 16 Pro Max mi, 17 Pro mu, iPhone 17 mi, arada kalanlara çok güzel bir kılavuz olacak video yapacağım. Hem test etmiş olacağız hem de sizler bir fikir sahibi edinmiş olacaksınız. Ne alacağınızı bulacaksınız. İnanın. Ama biz önce gidelim. Hem ben deneyimlemiş olayım, üzerine daha güzel konuşabileyim. Hem de testlerimi yapmış olayım. Hadi biz kaçar 3-5 gün sonra görüşürüz. Evet, biz geldik iPhone 17 ile birlikte. Dayanamadım, sim kartımı taktım. Dayanamadım, içerisinde kullandığım uygulamaları yükledim ve iCloud'dan ikinci bir iPhone'um olarak ayarladım. Şu anda aktif olarak 3-4 günden beri kullanıyorum ikinci iPhone'um olarak. Ve çok da memnun olduğumu söyleyebilirim. Bataryası çok güzel gidiyor. Bununla ilgili bir video yapacağım. Eğer iPhone 17'nin batarya performansını merak ediyorsan beni takipte kal. Oyun oynadım. Hemen şöyle tepe kamerasını başlatıp onları da sizlere göstermek istiyorum. Bakın, oyunlarımı oynadım. Call of Duty oynadım. PUBG oynadım. WhatsApp'ımı kurdum. İşte banka hesaplarım falan var. Aktif olarak kullanıyorum şu anda. Çok da memnunum. Hatta videolar falan çektim. İlk şu Reels videomu falan çektim Mert'le beraber. Bakar mısınız renklere falan? Her şey çok başarılı. Zaten siz şimdi test kısmında gece gündüz testinde her şeyi göreceksiniz. Ama biz öncelikle iPhone 17'nin biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Evet, ekran kısmına gelecek olursak bir önceki versiyonda 6.1 inçlik bir ekran vardı. Burada 0.2 inç büyüyerek 6.3 inçlik Super Retina XDR OLED bir ekranımız var. Bu ekranımız ProMotion, yani 120 Hz'e kadar çıkıp 10 Hz'e kadar düşebiliyor otomatik olarak. Bu da batarya performansımızı inanılmaz etkiliyor. En yüksek parlaklığı ise 3000 nit. Evet, tam HDR'da ve Yüksek ışıkta, yani güneş altında falan 3000 nite kadar çıkabiliyor iPhone 17. Always on display, yani her zaman açık ekran modumuz var. Ön ekran dayanıklılığına gelecek olursak Ceramic Shield 2'yi destekliyor. iPhone 16'da bu Ceramic Shield'ın normal versiyonuydu. Depolama kısmına gelecek olursak 128 GB artık iPhone 17'lerde kaldırıldı. 256 ve 512'lik modelleri var. Evet, şimdi performans. İşlemci kısmında ise bizleri Apple A19 çipi karşılıyor. iPhone 17 Pro serisinde A19 Pro var. Burada ise A19 çipi var. Bağlantı kısımlarında Wi-Fi 7 ve Bluetooth 6'yı destekliyor. Bluetooth 6 da güzel olmuş diyebilirim. İçerisinde iOS 26 ile birlikte geliyor. 8 GB'lık bir RAM'e sahip. Arka kameralara gelecek olursak ana kamera ve ultra geniş kamera 48 megapiksel artık. Ön kameraya gelecek olursak 18 megapiksel Center Stage bir ön kameramız var. Center Stage'de zaten görmüşsünüzdür. Yani hem yan fotoğraflar hem de dik. Yani hem 9'a 16 hem 16'ya 9 fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ve geliştirilmiş düşük ışık performansı var. Bunların hepsini zaten kamera testinde birlikte deneyimleyeceğiz. Batarya kısmına gelecek olursak 3692 miliamperlik bir bataryamız var. Bu da bir günü çıkarır. Ben kullandım ve bir günümü gayet çıkarıyor. Ve sizlere zaten bununla ilgili apayrı bir video yapacağım. MagSafe desteğimiz var. MagSafe sayesinde bütün MagSafe'li ürünleri kullanabilir ya da MagSafe'li powerbanklerle bu telefonu şarj edebilirsiniz. Evet, teknik özelliklerimiz bu şekildeydi. Şimdi de sizin de benim de merak ettiğim ön kamera ve arka kamera, gündüz ve gece fotoğraf ve video testlerimiz gelsin. Daha sonra tekrardan burada oturup neden iPhone 17 alınmalı? Bence alınabilecek en mantıklı telefon olduğunu sizlere anlatayım. Haydi kamera testleri gelsin. Evet, ön kamerayı sildik ve iPhone 17 ile ön kamera testine başladık. Abi korku filmi gibi ya. <laughs> Yani testte güneş yok, hava buz. Boyunluğumu taktım, şapkamı taktım. Görüntü güzel görünüyor bu arada. Ön kamerada güzel geliştirmeler var. Akşam daha iyi anlayacağız zaten de. Bu ön kamera testi. Şimdi ön kamerayla biraz fotoğraf çekeceğiz. Şu anda da yürüyorum. Stabilizasyonla test ederiz. Elim de sallanıyor. Biraz fotoğraf, video çekeceğiz. Arka kameraya geçeceğiz. Ama şöyle bir koşayım. Bak koşuyorum. Evet. Güzel ortam. Korku filmi gibi ama Almanya'da güzel ortam yani. Tam böyle kamera testi yapılacak yer diyebilirim. Şimdi biraz fotoğraf çekelim. Ön kamerayla portre ve normal fotoğraflar. Daha sonra arka kameraya geçiyoruz. Kendime bakmaktan gözümü alamıyorum. Hadi bakalım. Selam, selam, selam. Şimdi de arka kameradayız. Yürüyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Şöyle bir önce alan derinliğine bakalım. Netle gülüm. Heh. Böyle. Bakın. Kameralar arasında geçiş yapıyorum. Şöyle. Ultra geniş. Ultra geniş kameramız bu şekilde. Şimdi 1x.
2x ve zoom. 6x'e kadar zoom yapabiliyoruz. Bu da zoom testimiz olsun. Şöyle. Tekrardan 1x. Şimdi kendime çevirebilirim. Bir de silme de olmasın. Bakalım belki leke falan vardır. Şu arka kameraları. Şuraya. Kendime <clears throat> çevirdim. Şu anda beni ana kameradan görüyorsunuz. Bu şekilde yürüyorum. Şimdi şeye geçelim abi. Genişe geçelim. Geniş kamerayla beni bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi genişle hafiften koşacağım. Çok hafif. Şöyle. Şimdi 1x. Bu da 1x'imiz. 1x'le koşalım. Abi harbiden korku filmi gibi ya. Bakar mısın? Her yer sis. Sis bulutu. Şimdi hareket moduna geçeceğiz. Slow motion yapacağız. Arka kamera testlerimiz bitmedi. Şimdi hareket moduna geçiyorum. Hareket modu açık. 2K çekiyoruz. Hareket modunda telefon zıngır zıngır sallanıyor şu anda. 1x'e geçeceğim. Bu da 1x. 1x hareket modu. Böyle. Koşuyorum. Abi üzerimde dolu. Dökülüyor, şey yapıyor, sallanıyor. Şöyle yapalım da kişisel verilerin korunması adına. Heh. Şimdi hareket modundan bir çift kameraya geçelim. Hareket modunu kapattım ve şu anda çift kameradayım. Öyle. Özellikle gezi ve bir şeyler anlatırken bu çok iyi olur. Böyle bir şeyleri çok rahatlıkla anlatabilirsiniz. Bak burada bir ağaç var gibi böyle çift kamera görüntüde çekebilirsiniz. Frisbee oynayan abiler ablalar var. Ondan gürültü geliyor diye biraz uzaklaştım. Şimdi bir ayakkabı atalım. Slow motion yapalım. Evet, bu da ön kamera sinematik. Ayakkabımı giyiyorum. Ön kamera sinematik bu şekilde parçalıyor arka tarafı. Gördüğün gibi.
Bu şekilde bir görüntü alabiliyorsun. Arka kamera sinematiğe de geçeceğiz ama ön kameradaki geliştirmeye bayıldım abi ya. Sen ne düşünüyorsun? Fikirlerini bekliyorum. Hemen bir arka kameraya geçelim. Sinematikte. Evet, bu da arka kamera. Kendime çeviriyorum. Sinematikte 4K'da 30 çekebiliyoruz biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Arka tarafı nasıl yok ediyor görelim birlikte. Bu şekilde. Yani renkler falan, kontrast inanılmaz güzel. Sinematiğimiz. Eller dondu abi. Hop, kendime çevirdim. Evet, fotoğraflar, videolar, her şey. Gündüz testlerimiz bu şekildeydi. Şimdi gece performansı gelecek. Gece performansında görüşürüz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ön kameradaki geliştirmeyi görüyor musunuz abi? Çok iyi ya. Çok iyi. Hava berbat. Ben de Amerika'ya CS'e gideceğim diye bütün işleri toparlamaya çalışıyorum. Şu an hiç ışık yok. O yüzden bu grainler falan. Ama şimdi sokak lambasının ışığı baz alarak şey yapacağız. Aydınlanacağız. Beynim yandı arkadaşlar. Projeksiyon testi yapıyorum. Gaming kulaklık testi yapıyorum. 2-3 tane telefon var. İnanılmaz testler. Test, test, test. Bayıldım. Bu ön kamera. Ben çok beğendim. Çok iyi. Şimdi ön kamerayla biraz fotoğraf çekelim. Evet, şimdi video arka kameradayım. Abi sise mise bakar mısınız ya? Ana kameradayız. Ultra geniş. Bu arada ultra genişlere geliştirmeler var, görüyorsunuz. Ana kamera 2x. Sisi görüyor musunuz? İnanılmaz. Şimdi zoom yapıyorum sise doğru. Şöyle. 6x. Hop. 2x, 1x, 0.5. 1x alıyorum ve çeviriyorum. Evet arkadaşlar, 1x kameramız bu şekilde. Beni bu şekilde görüyorsunuz ve duyuyorsunuz. Nasıl görünüyor? Şimdi bir ultra genişe geçelim. Bu da ultra geniş kameramız. Biraz arka kamerayla fotoğraflar çekelim. Portre mortre çekmeye çalışacağım. Yalnızım ama bir şeyler yapacağım.
Evet, kamera testlerini gördünüz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Ön kamerada ciddi geliştirmeler var. Özellikle iPhone 15, işte iPhone 16 serisine göre çok büyük geliştirmeler var. Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi gelelim. Neden yani iPhone 17 neden mantıklı? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Herkesin kafası karışık. iPhone 16 mı alsam, iPhone 16 Pro Max mi alsam ya da iPhone 17 mi alsam? Bana sorarsanız şu anda alınabilecek en mantıklı iPhone diyebilirim. Sebebi hem fiyatı hem de iPhone 17'ye göre arasında çok büyük geliştirmeler var arkadaşlar. Yani ben iPhone 15 serisinde de 14 serisinde de 15 serisinde de 16 serisinde de hep söyledim. Abi hiçbir geliştirme yok. Hala 16 seride 60 Hz vardı ama burada 120 Hz'e çıkması, Always on Display'in olması, Dynamic adanın olması, bakın Action Button'ın olması, kamera kontrol düğmesinin olması, bununla birlikte 3000 nitlik bir parlaklığının olması. A19 çiple ya seni A19 çip var ya 5-6 sene gözünü kapat götürür yani. Bu ne demek oluyor? En az 7 sene bu telefonun senin güncelleme hem güvenlik hem yazılım güncellemesi alacak. Bluetooth 6, Wi-Fi 7, yani bütün her şey dop dolu olmuş telefon. Ekran da bir tık büyümüş. Artan depolama, iPhone 16 alsaydın 128 GB gelecekti. Şimdi 256 ile başlıyor. Yani geliştirilmiş ekran ve kamera ile birlikte geniş kapsamlı iyileştirmelere rağmen başlangıç fiyatı önceki modellere göre daha dengeli duruyor. Bu sebepten ötürü bence alınabilecek en güzel iPhone şu anda 17 diyebilirim. Renkler desen inanılmaz, şeker gibi. Isır ye yani. <laughs> Evet, videomuz buraya kadardı. Sizler neler düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Sen iPhone alma arifesinde misin ya da düşünüyor musun yani iPhone almayı? iPhone 17 sence doğru karar mı? Yorumlarını ve fikirlerini bekliyorum. Beni buraya kadar izlediysen çok çok teşekkür ederim. Bu arada iPhone 17 linkini de açıklama kısmına koyuyorum. Oradan güncel fiyatına bakabilirsin. Güvenli bir şekilde satın da alabilirsin. Tekrardan beni buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Artık benim küçük yardımcımla birlikte biz kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek ümidiyle. Bay bay. Ama seni koruyalım dostum ya. Çizilirsin, bir şey olur. Üzersin beni.